Bak. Ne kadar güzel olmadı mı ya? Sen ne için, kimin için böyle süsleniyorsun bakayım?
Ay kimin için olacak Maşuka ya? Biraz kendime bakayım dedim o kadar.
Bakmakla olmuyor bu iş kızım. Ben de her gün kendime bakıyorum ama Kandi bana hiç bakmıyor.
Sen de biraz fazla mı abartıyorsun acaba? Çok mu ileri gidiyorsun? Ondan mı olmuyor sanki?
İleri mi? <laughs> İnsanlar iki mesaj atıyor, hemen sevişiyor. Ben ayaklı östrojen olarak geziyorum ama bir şey olmuyor yani. Scheiße, voll scheiße.
Yani sana herhalde kadınlık aklı verecek son kişi benim. Ama ne bileyim, klasiklerden gitsem mesela.
Klasikleri denedim. Hatta Gorki'nin anasını bile soktum araya, olmadı.
Yok öyle klasik değil. Ya klasik taktiklerden bahsediyorum. Mesela kıskandırma taktiği. Sonuçta seven insan kıskanır.
Seven insan kıskanır. That's a good idea, Essie. I wanna kıskandır you, I wanna kıskandır you, Kandi, Kandi.
Şş, bana bak, ne yaptın seninkiyle?
Ay aman ablam, o insanın adını anmak bile istemiyorum artık. Geçen aradım bunu, dedim ki bu ilişkide hep veren taraf ben oluyorum ablam. Her şeyden ödün veriyorum dedim ona. Bak biliyor musun? 5 yıllık kankamı Face'ten sildim. Artık sıra onda ablam.
Yani onun da özür dilemesi lazım. Bak sen büyüklük edip aramışsın.
Ah ablam ah, nerede gezer? Arıyorum ama açmıyor. Ben de hemen Face'e şunu yazdım ablam. Aşk yarası çok yakar dediler. Ben de o yüzden tüp taktırdım kalbime.
Ayol sen de iyice salak oldun. Mesajı oğullara göndereceğini evrene gönder.
Ay ablam, sanki evrene gönderiyoruz da gidiyor mu? Kenan evrene gidiyor. Darbe üstüne darbe yiyoruz vallahi.
Hadi Nursaç, gevezelik yapma, şuraları bir toparla.
Hemen ablam.
Görüşürüz Esi.
Şehriban ablama çok selam söylersin.
Söylerim.
Her şey için çok teşekkür ederim Maşuka.
Sana teşekkürler aslında Esi, fikir için.
Hadi bay bay.
Ben de kendimi kıskandırmadan önce bir... Ondan sonra bir selfie çekerek seni gıdıklayayım.
Gene geldi koydu ya karizmatik kötü adam profilini yavşak. Özendiriyor götoş ya.
Abi yani bu evde kalmak için tek yapmamız gereken bu adamla mı çalışmak? Nasıl bir şey ben anlamadım ki ya.
Tamam. Sonra?
Allah'ım inşallah bu gece yağmur yağmaz. Allah'ım sen yardım et sokakta yaşayanlara. Bize de bir kap su bir mama koysalar keşke ya.
Arkadaşlar tamam ya, durun. Bakın gideceğiz Kahran'a. İddiayı kazanacağız. Parayı alacağız. Ondan sonra otel motel hallederiz bir şeyler. Bir de ağaçlanan arkadaşların karnını doyururuz. Tavuk döner falan.
Aynen halledeceğiz ya. Tamamdır ama tavuk döner falan yok buna.
Ya iyi hadi o zaman gidelim.
Tamam. Tamam Ceyhun. Tamam ben geliyorum oraya. Tamam, millet ben Ceyhun'la buluşmaya gidiyorum.
Kim abi?
Maşuka selfie fotoğrafı gel. Siliyorum.
Dur silme. Maşukamı ver abi Allah aşkına bakacağım. Çıplak mı? Ay neşem yerime geldi. <laughs> Ay şahane. Abi. Abi şu an burada gerçekten çok bombastik bir olay var abi. Çok affedersiniz, Esra ve Firuz'un adamları değil mi bunlar?
Aa, vallahi onlar.
Fik fik ya, fik fik.
Bir dakika, bir dakika ya. Şimdi bu Firuz Esra Amire'ye mi yürüyor?
Abi, Sanem yenge kıskancın önünde gideni değil miydi?
Hem nasıl? Şimdi yaktım çıranı Firuz. Hadi beyler, hadi herkese kolay gelsin.
Abi bir emrin var mı?
Var oğlum var. Çok eğlenin lan, çok eğlenin.
Bizde bizde. Hadi arkadaşlar, hadi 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 hadi.
Acım ya.
Beyler şey yapalım.
Al.
Ne yapacaksın oğlum bunu? Bebi
Oh, sakla şunu koy bir yere.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İki yaka, iki kıta, İstanbul, yedi tepe, tepe tepe. İstanbul, içi beni, dışı seni. Ulan İstanbul, sen mi büyük, ben mi büyük?